Şimdi değerli çiftçiler, gördüğünüz gibi çiçekte bir ağacımız var. Geleneksel dürtülere göre geldim, ağacın dibini çapaladım, belledim ve sonucuna inanamadım. Şimdi değerli arkadaşlar, şu gördüğünüz, şu gördüğünüz kılcal kökler. Bellerken o kadar çok kılcal kök söktüm ki, yani bu ağaç yüzeye yağan yağmurların suyunu daha kolay alması için hemen yüzeye kökler salmış. Buna biz kılcal kökler diyoruz. Bu kılcal kökler toprak en ufak bir ıslanmayla, yağmurun yere düşmesiyle, toprağın serinlemesiyle beraber topraktaki nemi çekip ağacın büyümesini sağlayan kökler. Şuraya bakın. Yazık. Çok yazık. Şu köklere bakın. Çok yazık. Şu köklere bakın. Kılcal kök bunlar. Yani güya e, ağaca büyümesi için katkımız olsun diye ağacın dibini çapaladık, belledik. Kökleri görüyorsunuz. Bakın ne kadar sağlıklı kökler varmış. Şuraya bakın. En ufak yağmuru, en ufak nemi yakalayıp ağacı besleyen kökleri ne yaptık? Kopardık, attık. Şimdi biz bu ağacın büyümesini bekliyoruz. Ne kadar mantıklı. Hiçbir mantığı yok bu işin. Hem çiftçiye yazık. Bunları çapa motoruyla. Benim şu belim var. Bu belle. Belliyorum. Bellemesi kolay, çok kolay. Ama gel gör ki verdiğim, köklere verdiğim zararı görünce diğerlerini bellemekten vazgeçtim. Diğerlerini sadece dibinin otlarını yolacağım. Dibinin otlarını keseceğim ve bırakacağım.
Verimi üzerindeki olan ağacın, çiçekte olan ağacı köklerini koparırsak, köklerini koparırsak bu ağaçtan nasıl meyve alacağız? Ondan sonra diyoruz ki çiçekler açıyor. Çok güzel ama meyveye durmuyor. Meyveye nasıl dursun? Yaz geliyor. Havalar sıcaklıyor. Toprak kuruyor. Akşam serinliyor, çiğ düşüyor ya da ufak tefek bir yağmur düştüğünde bu kılcal kökler, yüzeydeki bu kökler yağmuru alıp ağacı besliyor. Ama biz ne yaptık? Bütün kökleri aldık, kopardık. Ağaca dedik ki git daha derinlerden su bul. Daha derinlerden su bulması için iki gün, üç gün yağmur, yavaş yavaş yağmur yap. Sıza sıza yarım metre, bir metreye gitmesi lazım. Yazık. Gördüğünüz gibi kılcal köklerin hepsini suladık. Bunu yapmayacağım. Bir daha ağacın dibini çapalamayacağım. Evet. Bu arada ağacın gelişimini de sizinle paylaşayım. Seneye tekrar aynı ağacın bir çekimini daha yapalım. Ağacın boyu bu kadar. Bu kadar çok büyük bir ağaç değil. iki metre civarında bir ağaç. Bu arada bu mandalina ağacı. Burası Antalya. Güzel iri mandalinalar oluyor. Çiçeği biraz az bu sene ama bir sene çok oluyor, bir sene az oluyor. Hemen yanında limon ağacı var. Limonu da var burada. Çiçeği de var. Evet. Bu sene yağmur bol oldu. Meyve de büyük ihtimalle bol olacaktır. Arılar geliyor, konuyor. Çiçekten bal alıyorlar.